Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük. La ilahe gayrük.
Çocuğu ameliyat olması doktora getirdik. Doktor ameliyat olması yani onun sigorta olayını şey yaptı. Sigorta bizde olmadığı için yani sigortalı olursan 15 bin lira olur dedi. Olmasa 35-40 arası, 30-40 o civarlarda bir rakam söyledi. Bizde şu anda olmadığı için, ben de sigortam olmadığı için yani bizde yeşil kart var. Çocuğun aldığı maaşla, onlara verilen bakım parasıyla şu anda şey yapmaya çalışıyoruz, düzen şey yapmaya. Ama sigorta raporumu almak için de gemilere gitmiş olsam bu sorun olmayacak. Yani ben bunu öyle de böyle de yaptırırdım ameliyatı.
Ne kadar lazım?
Yani bu ameliyat sigortalı olmasam 30-40 arası, 30-35-40 o civar diyor doktor. Ama sadece bunun belindeki şeyini düzeltecek, kemiği alacak, yeni bir şey yapacak. Malzemelerin şeylerin pahalı olduğu için doktor dedi ben de yardımcı olurum, siz dedi yapabildiğiniz kadar siz yapın, gerisini ben de yardım ederim dedi. Biz de işte sağ olsun bir arkadaş bize vesile oldu dedi böyle böyle. Biz dedi ben dedi kampanya başladı söylerim arkadaşlara.
Şimdi ameliyat olduktan sonra çocuğumuz koşabilecek mi, oynayabilecek mi?
O şimdilik onu tam olarak bilmiyoruz. Ayağını az çok bir oynatıyordu zamanda. Anne karnında bu böyleydi.
Ne zamandan beri böyle?
Anne karnından beri rahatsızdı.
Doğuştan yani.
Ayak kemik ameliyat oldu. Kemik kondu. Açıklık vardı doğduğu zaman belinde. Kemik koydular. Kemik büyüme başladı. 5-6-7 sefer ameliyat oldu. O zaman sigorta durumu vardı benim. Yani o şey yapmıyordum. O bir seneden fazla işte izindeyim. Yani gemiye gidemedik. Rapor, sağlık raporu olmadığı için benim şekerden dolayı vermediler. Ha, gene alabilir miyim? Onu tekrar müracaat edecek. Aldığımız zaman tekrar gemiye gidiyorum. Ama şu anda olmadığı için çocuk ameliyatta düzelmesi, yatma yatamıyor. Sırt üstü yatamıyor. Hep böyle otururken hep iki büklüm vaziyette oturuyor.
Ali Bey, son ameliyat gerçekleşirse kızımız nasıl bir süreçten devam edecek? Nasıl geçecek süreci?
Şimdi ameliyat olduğu zaman sırtındaki kemiği, yani oturması, yatması rahat olacak. Ayaklar fizik tedavi görürse, gördüğü zamanlar ayakları düzelecek. Ama ikinci bir ameliyat olur mu onu bilmiyoruz. Doktor daha evvel sonra söyleyecek. Şu anda yaptığı şeyler ameliyatı ki sırtında rahat oturup kalkabilmesi, yani oturup yatabilmesi için. Şu anda rahat yatamıyor, hep yüzüstü yatıyor.
Yani ters şekilde devamlı düzleşi düzgün oturamıyor. Bu şekilde iki büklüm vaziyette oturuyor. Benim bu isteğim bu ameliyat yani durumum olmadığı için bu ameliyatın devlet büyüklerinin tarafından bana yardım edilmesi ve ameliyatı yapılması için devlete yardım istiyorum.
Düzgün bir şekilde.
Buraya bakıyoruz.